Evet, ha, ettim. Tamam. Bütün canlı yayını kapa aç.
Ben tamam kapat açtım ben.
Herhalde kapadı.
Yakup.
Kapattın mı? Ne yaptın?
Evet.
Kapattın abi şu an. Öyle gözüküyor.
Bir dakika popülerleşeyim gelmiş mi artık bakabilir miyim? Ben popüler katılımı.
Zaten abi sen bana eklisin. Egemen de daveti kabul etti. Ben çağırmıştım.
Tamam hadi hadi.
Egemen hangisiyle
Evet.
Hadi atın kurun.
oynayacağız? Tamam hadi.
Selamünaleyküm selam. Şu an bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Bir sıkıntı var mı? Nasıl var ya? Nasıl var ya? Uf. Yayın drop. Drop yiyor. 4000 bitrate. Bitrate düşürsek mi acaba?
Team match, let's go.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG videosundan Ambar VS'sinden İsmail ve işte Yenilmez Egemen yani Akkurt. Bakalım hangisi kazanacak. İkisi de bence duvarcı. Yenilmez Egemen üzerine rushlıyor. Yenilmez Egemen. Yenilmez Egemen. Akkurt rushlama bak, bu duvarcının önünde gideni. Bu da duvarcı senin gibi. Bak ikisi de bekliyor ya. Akkurt burada değil, diğer tarafta. Yanlış tarafa bakıyorsun. Yayında hala sorun var mı ya? Akkurt diğer tarafa bakıyorsun Akkurt. Akkurt vur onu Akkurt. Vur onu Akkurt. Yayın bayağı Yenilmez Egemen AVM'sini çekmiş ve gördü mü? Hayır, göremedi halen. Şu an sesini almışsanız lazım. İsmail, evet, ikisi de kolsuz çıktı arkadaşlar. Kolsuzcu ordusu 2-1 mi? Bak 1-3 2. Uy, yenilmezin Egemen canı çok az. Ama İsmail bakalım rushlamayı tercih edecek mi? Akkurt AVM almış, tutturamadı. Ve Akkurt bu şansı 2-2 yaptı. Yenilmez Egemen. İnanıyoruz biz sana Yenilmez Egemen. Birazcık duvar yapmasanız var ya. Trade düzelmiş olması lazım. Videodan 2,5 dakikaya geçti. İsmail ne yapıyorsun kardeşim? Yenilmez Egemen İsmail'in üzerine oynuyor. İsmail az duvardan çık. Akkurt araç can Akkurt. Düzeldiyse inşallah düzelmiştir arkadaşlar. Akkurt tabancayla öldürmen yok mu? Ya ikisi bir duvardan çıkın oğlum, bu ne biçim vs ya? Şu an birbirlerini bekliyorlar. Ha, birbirlerini gördüler mi? İsmail aldı. İsmail azıcık duvardan çık bak, sen daha çok yapıyorsun duvara kurtana. Skopu açık bırakınca öldü. Akkurt kim ilk mermiyi değdirirse. Akkurt'un 2 mermilik canı var, İsmail'in 3 artık canlar doldu. Akkurt 3-3 yaptı. Yayınımız halen donuyor, drop yiyor nedense. Bilmiyoruz.
4-3 şu anlık skor arkadaşlar. Öyle İki duvarcı M209'u var herhalde. Gördün Akkurt. İsmail kaybedecek. Diğer el yayını kapatacağım ya. Hadi yenilmez Egemen. Destekliyoruz yenilmez Egemen. Duvarcı İsmail'i yenebilecek mi? Üzerine rushlamayı tercih etti. İsmail ölüyor mu? İsmail öldü. 6-3 İsmail kaybedecek herhalde. Bomba çekiyor şu an. Ve birbirlerine gördüler. İsmail öldü. İsmail drop shot'a yattı ama. Akkurt. Küçük Akkurt affetmiyor. Fark şu an 4. Bakalım İsmail bu farkı kapatabilecek mi? AVM almış yenilmez Egemen. AVM'den işini yaptı şu an. Ya işte AVM'den devam etmen lazımdı bak. Hava atıyor bak. Yenildiği zaman ne yapacak İsmail bakalım. Birbirlerini gördüler şu an. Oo, ikisinin de canı hemen hemen aynı kaldı. İsmail alıyor. Fark 2. İsmail tava çekiyor ki. Boy gösteri, güç gösterisi mi yapıyor herhalde? Bilmiyoruz. Oo, yenilmez Egemen. Yenilmez Egemen affetmiyor. Fark 3 şu anlık. Duvarcı Egemen. Ve <laughs> Akkurt o ne biçim mermi atıştır ama ya.
M7'yi çekti şu an. İsmail kuduruyor şu an. Akkurt'a Tomigan'a geçti. İsmail şu an yenileceğini anlayınca kudurdu, evet. M7 haksızlık ama İsmail sen kaybettin bu fight'ı. İsmail kaybetti, şu an M7'ye geçti. Kaybetti, haklı zaman daralıyor. Şimdi der abi. <laughs> Abi der şimdi. Bakalım. İki Tomigan'lı birbirlerine girdiler. Tomiganlar. Tomiganlar Akkurt'un Ooo, Akkurt. Şimdi güzel bir cevabı var. Fark 3 şu an. 2 M7'liler karşı karşıya geldi. İsmail kaçma bir yere. Zaman daralıyor. Sen rush oynaman lazım. Oo, Akkurt affetmiyor. İsmail yayını kapatacağım. Güzeldi.